Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone yanım uygulaması üzerinden nasıl internet kazanabilirsiniz sonra göstereceğim dostlarım. Canlar sizlere göstereceğim kampanya şöyle bir kampanya, sizlerden can dostlarım video sonuna kadar izlemenizdir. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Destek amaçlı dostlarım kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi canlar öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanımda uygulamasını açıp ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım direkt Tobi'ye basıyorsunuz. Tobi'ye geldikten sonra dostlarım direkt bağlantı kontrolü var görmüş olduğunuz gibi butonlarda. Direkt ona basıyorsunuz hemen. Bağlantı kontrolüne bastıktan sonra burada ses var, S M S var, hepsi butonu var ve internet butonu var. Direkt dostlarım en baştaki internet butonuna basıyorsunuz. Şimdi bekleyelim Tobi'nin yanıt vermesini. Hızlı bir şekilde zaten bizlere yanıt verecektir. Şöyle bekleyelim. Şimdi dostlarım bizlere zaten şimdi e, kontrollerimizi yapıyor şu anda, başlattı. Buradan ne yapıyoruz? Direkt evet e, seçeneği seçiyoruz. Buradan direkt evet diyeceğiz. Evet seçeneğini seçeceğiz. Ve şimdi bekleyelim canlar. Buradan direkt Android seçiyoruz. Telefonunuz artık yan Apple'sa e, ya da Android'sa seçiyorsunuz ikisinden birisini. Buradan evet diyorsunuz. Evet, buradan bunu dedikten sonra ne yapıyorsunuz? Direkt bekleyelim şöyle. Şimdi canlar mesaj gönder kısmına gelip ne yapıyorsunuz? Direkt hediye internet yazıp yollayacaksınız öncelikle. Hızlı bir şekilde hediye internet yazıp yollayacaksınız sadece. Evet, şöyle hediye internet yazıp yollayalım. Ben şu an yolladım dostlar. Sizler aynı şekilde yazıp yolluyorsunuz. Evet, şöyle bekleyelim. Şimdi canlar en sona kaydırıp ne yapıyorsunuz? Direkt hediye çarkı butonuna basıyorsunuz. Şöyle bekleyelim hemen açılmasını. Şimdi zaten Tobi bizlere yanıt veriyor. Buradan hayır butonuna basıyorsunuz. Evet, şöyle bekleyelim. Şimdi canlar buradan ne yapıyorsunuz? Direkt internet yazıp yollayacaksınız sonrasında. Şöyle internet yazıp yollayın hemen. Şöyle bekleyelim. Şimdi canlar zaten bizlere kampanyaları gösterdi. Görmüş gibi buradan mesaj gönder kısmına geliyoruz. Direkt oyun yazıp yollayacağız hemen. Şöyle oyun yazıp yollayalım hızlı bir şekilde. Şöyle bekleyelim canlar. Evet, şöyle oyun yazdık ve yolladık. Ondan sonra dostlarım alttan butonlar geliyor. Direkt ne yapıyorsunuz? Direkt macera oyunu butonu var görmüş olduğunuz gibi, ona basıyorsunuz. Şöyle bekleyelim hemen yanıt vermesini Tobi'nin. Şimdi canlar buradaki verilen soruları yani butonlardan okuyup cevaplıyorsunuz, bunları hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten basit birkaç adım hemen internete alıp kullanıyorsunuz. Ben şimdi sizlere göstereceğim zaten. Evet, bunların hepsini yapalım şimdilik. Buradan kabul etme butonuna falan basalım. Buradaki soruları cevaplıyorsunuz dostlarım. Ondan sonra sizlere zaten S M S olarak internetiniz hemen geliyor. Yani internetiniz geliyor. Görmüşsünüz zaten şu an devam edecek falan diyor. Buradan bunu yaptıktan sonra hemen zaten hızlı bir şekilde internetiniz geliyor ve direkt kullanmaya başlıyorsunuz. Yapacaklarınız bu kadar dostlarım. Basit birkaç adım interneti böylelikle alıyorsunuz. Gösterdiğim adımları dostlarım doğru şekilde yaptığınız zaman her türlü interneti alıp kullanabiliyorsunuz. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Evet dostlarım, bu videomuz oraya kadardı. Yeni videomuzdan haber olmak istiyorsanız dostlarım like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın dostlarım.